Hakikat bilgisi. Hakikat geldiğinde illüzyon biter. Sahte olan her şey yerle bir olur. Tıpkı güneş doğduğunda karanlığın yok olması gibi. Hakikat bilgisi, var olan önceki anlamları yıkıp yerle bir etmediyse, henüz hakikatine dair bir farkındalık oluşmadığı içindir. Farkındalık oluştuğunda tüm bildiklerin yerle bir olur ve sen ayağa kalkar, kıyam edersin. Bilerek değil, bildiklerinden vazgeçerek hakikate ulaşabilir insan. Hakikat bilgisi bildiklerini yok etmen için verilir. Bildiklerinden, kimliğinden ve kendinden geçen düşüncenin ötesine geçer ve kendine gelir. Kendine gelen uyanır. Aydanur Aktaş Hıra'dan alıntılar. Okumuşlar Yayıncılık.